Herkese merhabalar gençler. 2019'da çıkmış bir denklem sorusu çözeceğiz. Hadi videoya geçelim. Denklem sorularında neye bilinmeyen vereceğiniz çok önemli. Çünkü verdiğiniz değere göre işiniz çok kolaylaşabilir veya işin içinden çıkılmaz bir hal alabilir. Dolayısıyla burada acele etmeyin ve öncelikle kime bilinmeyen vereceğinize iyi karar verin. Bakalım soruya. Eşit uzunlukta iki çubuğun birinden 8 santimlik bir parça kesilip daha sonra iki eş parçaya bölünüyormuş. Diğerinden de 5 santimlik bir parça kesilip daha sonra 3 eş parçaya bölünüyormuş. Burada hemen aklınıza şu gelebilir. Diyebilirsiniz ki ya bu eşit uzunluktaki çubuk olduğuna göre ben çubuğa x diyeyim. Daha sonra bundan 8 santim kesildiği zaman x eksi 8 olur. 2'ye böldüğümüz zaman da şuradaki parçalardan bir tanesini, aynı şekilde bundan 5'i çıkartıp 3'e böldüğümüz zaman buradaki parçalardan bir tanesini bulmuş olurum diyebilirsiniz. Fakat bu sizin işin içinden çıkılmaz bir hal almanıza neden olabilir. Peki ne yapacağız hocam? Bakın burada bize aşağıda özellikle kullanmamız için bir şey daha vermiş. Ne demiş? Kitabı vermiş, görüyor musunuz? Kitabı bu elde ettiği parçalarla kıyaslamış. Bunu boşuna yapmamış arkadaşlar. O zaman ben kitap üzerinden yürümenin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Buraya x ifadesini verdiğimiz zaman bu çubuğun bir parçası x artı 10 olmuş olur. Diğer çubuğun bir parçası ise x eksi 1 olmuş olur. Çünkü kitaba x dediğimde biri 10 santim fazlaymış bundan, diğeri 1 santim kısaymış. Buna göre gel yukarıya aynısını yaz. Yani buradakilerin her birinin x eksi 1 olduğunu söyleyebilirsin. Yukarıdakilerin her birinde x artı 10 olduğunu söyleyebilirsin. Peki bundan sonra ne yapacağız? İki çubuk birbirine eşit olduğu için arkadaşlar buradaki toplam uzunluğa bakalım. 2x artı 28 olur. Aynı şekilde alttaki toplam uzunluğa baktığımızda da 3x artı 2 olur. Eksi 3 artı 5'ten artı 2 kalır elimizde. Bunlar birbirlerine eşittir. Dolayısıyla ben bunu çözdüğümde 2x'i buraya gönder, 2'yi buraya gönder. X eşittir 26 gibi bir ifade gelir bana. Acele etmiyorum çünkü benden istediği neydi? Çubuğun uzunluğuydu. Herhangi bir yerde diğerine değeri vereceksiniz. Yani 26 değerini buraya yazdığımızı düşünürsek 3 çarpı 26 78, 2 daha cevabınızı 80 yapar. Diğer tarafta yazsanız da aynı sonucu bulurdunuz diyorum. Bu ve benzeri soru çözümleri için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.